Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'de yeni gelen güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Ee, e, Runic güç gitmiş. Onun yerine üç tane mod gelmiş böyle. Hayatta kalan, muhafız ve Recon Knight diyor. Hayatta kalan böyle size avcı kamuflaj veriyor. Muhafız e, bariyer oluşturuyor. Bakın şöyle şöyle. E, sağlığınız daha az gidiyor yani rüzgar rumu gibi. Diğeri de Recon Knight. O da böyle aynı hile gibi. Hile oluyorsunuz. Böyle adamların yerini görüyorsunuz. Şu an atacağım da bir dakikada bir oluyor. Ben az önce attım, o yüzden gösteremiyorum bir daha. Turun içinde göstereyim. Şurada palyaço yeri, Luna Park var. Oraya gideceğim. Muhtemelen oraya giden çok olacaktır. Bence. Evet, atlayayım bakayım ne kadar kişi var. Orada birileri var. Çok, bayağı çok, bayağı bayağı çok. Ben doğru gidiyorum değil mi? Tamam. Bakın. Şey, benim en sevdiğim taraf, yani en sevdiğim bölge kısım bu, bunun şuranın altı. Tam orası. Orası hem cover güzel bakın şuranın. Hem de size oradan silah veriyor. Derken inemedim, ne güzel ya. Adamın dibine ineceğim yere. Çok güzel. Bir tane atayım da beni öldürmesin. Çabuk çabuk çabuk. Orada var, orada var. Önümde yoktur inşallah. Çünkü belli bir bölgeye kadar gösteriyor. Belki orada silahlı adam var. Biz bunlarla yumruk mu kapışacağız ya? Bakın orada biri var. Oraya kalkan koymuş. Oğlum. Silahım yok. Ne güzel. Şimdi ben buradan uçayım. Silah bulayım, tekrardan geleyim ben buraya. Yani orada uçma yeri var. Şuradaki. Oradan biraz silah alacağım. Biraz loot toplayacağım. Sonra buraya geri gelirim. Çünkü burada silah yok.
Bu ses ne? Hadi bismillah. Nereye gidebilirim? Pirsun'un oraya gideyim. Ya hadi ama. Hı. Kimse girmemiştir inşallah. Sonunda bir silah buldum ya. İki saattir silahsız koşuyorum. Buradan o palyaço yerine geri gideceğim. Bakayım ben şöyle bir. Ben şuraya atayım. Hmm. Orada bir pusucu mu var? Gidelim de görelim. Gördüm. Ay hile gibi ya. Oğlum vurulacağım. İkimiz de birbirimizin nerede olduğunu görüyoruz. Derken ben göremiyorum şu anda. Bu yirmi beş saniye bekleyeceğim ben. Tamam, üç, iki, bir. Hadi neredesin? Oradasın peki. Geldim. Oy. Şimdi o palyaçoyun oraya kaset nerede? Normal yerden kaset bulunabiliyor mu? Hmm. sekiz x var. Mini'ye geçmem lazım.
Şunu at. Şunu tak. Bunu at. Bunu al. Şimdi cam basayım hemen burada. Şu ortaya bir tane atayım şöyle şuraya. Belki pusucu vardır. Yokmuş. Hemen gideyim artık buradan. yedi altmış iki toplamam lazım. Tamam, güzel. Şurada ikininkini de alayım. Böyle koşacağım şimdi iki saat aynı. Buradan seviye atlayayım. Bot. Neredesin? Bence sen bot değilsin. Ben de her şeyde bunu kullanıyorum. Bot muydun? Tam anlamadım ya. Şöyle saatlerce koşacak mıyım? Araba bulmadım. Araba bulamadım. Yani çıkmaz büyük ihtimalle de. Demiştim ama. Araba çıkmaz işte. İki saat bizi koşturacak şimdi ya. Bir geldik zaten.
Şimdi bir tane oraya şey açacağım. Neydi onun ismi? Recon Knight açacağım. Adam olup olmadan öğrenmem lazım. Tamam, bu ee, müzik ritmi modunu da göstermiş oldum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.